1.7 milyon meme coin'den sadece 15'i başarılı oluyor. Araştırmalara göre piyasaya sürülen 1.7 milyondan fazla meme coin'den sadece 15'i birkaç hafta boyunca 10 milyon doların üzerinde bir piyasa değerini korumaya başardı. Pump.fun ise meme coin başarı olasılığının son derece düşük olduğu bir ortamı teşvik ettiği için eleştirilerle karşı karşıya kaldı. Bir eleştirmense Pump.fun'ı yatırımcıların umutları için bir mezba olarak nitelendirdi. Sadece son 24 saat içinde 16.357'den fazla token piyasaya sürüldü ancak yalnızca 175'i merkezi olmayan borsa Raydium'a ulaştı. Öte yandan durgun piyasa şartlarında cazip yatırım seçenekleri de öne çıkıyor. Örneğin Crypto All-Stars gibi. Pepe, Doge, Floki gibi birçok meme coin'i tek platformda birleştirerek yenilikçi bir bakış açısı sunan Crypto All-Stars, yatırımcılara kendi kripto varlıklarını kullanarak diğer popüler meme coin'lerde stake yapma fırsatı sunuyor. Yapılan stake miktarı ve süresine bağlı olarak kullanıcılar Stars token kazanabiliyor. Proje meme coin pazarında pasif gelir elde etmek isteyen yatırımcılar için cazip seçeneklerden biri. O halde siz de Crypto All Stars'ı merak ediyorsanız profildeki linkten detayları öğrenebilirsiniz.